İyi akşamlar Temel Bey.
İyi akşamlar. Fotoğraf mı istiyorsunuz, imza mı istiyorsunuz?
Alın bunu.
Lan! Oğlum ha bu kadar ilgi yedi ama bak fazla... Ha, niye bak lan? Aç kapıyı! Lan! Terbiyesiz! Lan benim... Lan! Nereye mi tutarsın sen benim? Lan yeter de! Tarkan hayranları bile bu kadar eziyet etmeyin. Siz nasıl bir hayransınız anlamadım.
Bizim hayranlığımız biraz pistir. Önce üstünü başını yırtacağız. Sonra hatıra olsun diye vücudundan birkaç parça kemik alacağız megastar Temel Bey.
Yamuk mu?
Buyurun Cemal Bey.
Ne oldu? Pes etti mi Temel?
Efendim öldürseniz de Duru'dan vazgeçmem diyor.
Ben onun var ya elim işini... La onu var ya öyle bir doğun ki beyin travması geçirir, Duru'ya olan aşkını hatırlamasın, git o gargara etene aşık olsun.
Merak etmeyin Cemal Bey. Kimden dayak yediğini bile hatırlamayacak.
Haydi uşaklar, elinizi korkak alıştırmayın. Döktürün ellerinizi. Mimar Sinan'ın Selimiye Camii gibi bu da sizin olgunluk eseriniz olsun. Tamam mı? Hadi kolay gelsin. Junior Temel, Arap iş adamı Cabir El Kurabiye'nin Türkiye'deki danışmanı olacak. Cabir El Kurabiye, Junior Temel'e sormadan yatırım yapmayacak. İnşaat işlerinden artık Junior Temel sorumlu olacak.
Ellerimi çözün de şey yapalım, selfie yapalım he.
Biz klasik Tarkan hayranları gibi değiliz. Biz daha çok John Lennon hayranları gibiyiz. Sevdiğimizi vururuz. Buyurun Cemal Bey.
La dur, durun la durun.
Kemer hayat kurtarır patron. Davut devam et sana demedi oğlum.
Durun diyorum size, hemen maça başlamayın diyorum. Temel'in kılına dokunmayın.
Anlamadım abi.
La anlamayacak bir şey yok, sır. Hemen Temel'den özür dileyin. Dayak attıysanız dayağınızı geri alın, birbirinizi tokatlayın. O ağa dokunan var ya beni karşısında bulur ona göre.
Tamam abi.
O artık benim öz evladımdır. Kızım Duru'yla nikahını kendi ellerimle kıyacağım. Organik bir düğün yapacağım onlara. E, Temel'i aldığınız yere bırakın. Ha bir de iyi üst baş alın ona. Güzel giyinsin benim yakışıklı damadım.
Emredersiniz Cemal Bey.
Ha, ne isteyse alın, tamam mı? İnşaatlarımın başına damadım Temel'i geçireceğim.
Emredersiniz Cemal Bey. Abim benim. Öpün ula abinizin elini. Öpün ula. Öpün ula.
Temel büyük iş başardı. Gururumuz Temel. La bu babası gibi salak olmadı ya. Aferin sana lan, aferin. Yunus! Gel buraya.
Buyurun Hıdır Bey.
Bizim avukatı bir ara bakayım. Bir dilekçe dosyası hazırlasın, mahkemeye sunsun. Ben davadan vazgeçtim. Temel'in de on milyonluk borcunu sildim.
Cabir El Gurabiye'nin teklifini kabul etmiyorum ben. Etmeyeceğim yani.
Gerçekten mi? Var ya, biliyordum zaten böyle bir karar vereceğini.
Ben hayatım boyunca kimsenin gölgesinde yaşamadım. Ya bu saatten sonra da yaşayamam. Benim bünyem kaldırmaz. Bir tek senin gölgende yaşamak istiyorum. Sana danışmanlık yapmak istiyorum ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha düne kadar çevremdeki hiç kimse seninle görüşmemi istemiyordu. Şimdi senin popüler ve zengin olacağını duydular ya. Hepsi söylediklerini unuttu. Utanmadan yapış bu çocuğa, sakın kaçırma değiller.
Benze de beni kaçırma. Ama barabul için değil. Peki de duymuşsundur. Sevdiği kadın için merminin önüne atlayacak Kenedo'ya sahibim ben. Ölümüne sevmek babadan oğula kesiyor bizde.
Yandım.
Şey yapayım, kısmetin taştı. Kısmetin taştı. Dudayım ben. Senin elin yanmasın diye tudayarım.
Sağ ol.